Yedi ülkeden dört yüz çocuk İstanbul'da dikkat çeken bir rekor denemesi gerçekleştirdi. Çocuklar Eyüp Sultan'daki kuşlara yem attı, kuşlara yem ve su verme rekorunu kırdı. İşte bu sıra dışı rekordan renkli görüntüler.
Barış sembolü güvercinler ve onlara yem veren dünyanın dört bir tarafından çocuklar. Onları bir araya getirense Küçükçekmece Belediyesi'nin bu yıl üçüncüsünü gerçekleştirdiği Uluslararası Çocuk Festivali. Festival kapsamında Eyüp Sultan Meydanı'nda güvercinlere yem ve su verme rekoru kırıldı. Farklı ülkelerden gelen onlarca çocuk bu anlamlı rekor için Türk arkadaşlarıyla birlikteydi.
Her geçen gün dünyanın biraz daha kaotik noktaya geldiği bir noktada işte burada tertemiz kalpleri, tertemiz yürekleri ve tertemiz elleriyle birlikte tüm kardeşler ellerini buluşturacak, yüreklerini buluşturdular.
Beyaz güvercinler gökyüzüne bırakıldı, kuşlara yem verildi. Guinness Türkiye Fahri Temsilcisi Orhan Kural da denemeyi Dünya Çocuk Rekorları adına onayladı.
Burada yapılan faaliyet kırıldı. Bir çocuk rekoru kırıldı ve bu